Ulaşımda dönüşüm başkentte başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi iştirakı Belka yapılamaz denileni yaptı. Eski bir dizel otobüsü %100 elektrikle çalışan son teknolojiye sahip bir otobüse dönüştürdü. Hem de sıfırdan üretim maliyetinin üçte biri maliyetle, aynı segmentin dizel aracına göre beşte bir yakıt tasarrufuyla. Avrupa standartlarındaki testleri başarıyla geçerek, tek şarjda 400 kilometre menziliyle, çevreci, sessiz, ekonomik ve teknolojik otobüsümüz artık yollarda. Ankara'mıza ve Türkiye'ye hayırlı olsun.